Hepinize merhaba arkadaşlar, eğlence burada başlar. Bugün sizlerle birlikte Roblox'ta nasıl Escape Room'da Prison bölümünün geçildiğini anlatacağım. Ee, hazırsanız videoya başlayalım. Arkadaşlar öncelikle yatağın altında bir e, pompa var. Eh, görüyorsunuz. Onu almaya çalışacağım. Şimdi buradan, evet, alması biraz zor. Hı. Pompayı aldım. Şimdi burada tuvalete e, tıklıyorum. Ve anahtar çıkıyor buradan. Anahtarı alıyorum ve bu hapishaneden çıkıyorum. Daha sonra arkadaşlar e, şurada şurası görmüş olduğunuz gibi bir koyu görüyor musunuz? Şurası. Ee, işte oraya tıklıyoruz ve orada bir kağıt var. O kağıda basıyoruz. Oyuncak ayı, adını bilmediğim bir inşaat malzemesi, hamburger ve elma. Önce e, oyuncak ayının bulunduğu hücreye gidiyoruz. Kapıyı açıyoruz ve e, oyuncak ayının bulunduğu e, yerde yazan sayıyı arıyoruz. Burada yedi oluyor bu. Şu görmüş olduğunuz gibi. Oyuncak ayının bulunduğu e, hücredeki duvarlardan birinde bu yazılardan arıyoruz. Şimdi ilk sayımız yedi. Hemen chat'e not alalım. Tamam. İlk sayımız yedi. Sonra adını bilmediğim o inşaat malzemesi vardı. Bunun kapısı kilitli olduğu için buradan bakacağız. Orada da e, üç yazıyor. Aman üç demişim. sekiz yazıyor. yedinin yanında sekizi de ekledik. Daha sonra e, hamburgerdi. Hamburger de şurada diye hatırlıyorum. Aynen. E, burada da altı yazıyor. Görmüş olduğunuz gibi. Hemen chat'e altı diye not alıyorum. Ve en son olarak da elma. Elmanın bulunduğu şu hücreydi herhalde. Evet. Burada da üç. Görmüş olduğunuz gibi. Ee, bunu chat'e atıyorum.
Ne yazmıştık? yedi sekiz altı üç. Bu şifre de burayı açıyor. yedi sekiz altı üç. Ah, dokuza bastım yanlış. Ve burası açıldı. Arkadaşlar şimdi burada yapacağımız şey e, odadaki tüm makasları bulmak. Find all sixers. İngilizcesi. E, mesela şurada şimdi hemen bir tane mavi şey var. Makas. Onu alamıyoruz. Zaten hiçbiri alınmıyor. O yüzden üst çekmecedeki bu penseyi alıyoruz. Bu maviydi ya, hemen bu kısmı açıyoruz. Maviyi bulduğum için önce maviyi bir kesiyorum. Ondan sonra şu çekmecede de e, şu çekmecede ortanın en alt kısmında e, makas var. Siyah makas. Siyahı da kesiyorum. Daha sonra şurada arkadaşlar biraz görmesi zor ama yeşil bir makas var. Şöyle göstereyim. Gösteremedim ya. Belki görmüşsünüzdür. Orada yeşil bir makas var. Yeşil de kesiyorum. Ve son olarak da alt çekmecede şurada gördüğünüz gibi kahverengi e, makas var. Ama bu son değildi, özür dilerim. Bir de çöp kutusunda şurada sarı bir makas var. Sarıyı gördüğüm için sarıyı da kesiyorum. Ve bir lazer sesi geliyor duymuş olduğunuz gibi. Bu kapı açılıyor. Daha sonra burada yapacağımız şey ee, önce ta buraya kadar geliyoruz. Sonrasında bu tuvalette su var mı yok mu ona göre şey yapacağız. Birincisinde var, buraya evet yazıyorum. Burada burada da var. Buraya da evet yazıyorum. Burada yok. Buraya hayır yazıyorum. Burada var. Buraya evet yazıyorum. Ve diğer e, kısma geçeceğimiz için araya da şöyle bir bundan koyalım. Sonra burada yok. Burada var. Burada yok.
Ve son olarak burada var. Evet, evet, hayır, evet. Hayır, evet, hayır, evet. Şimdi arkadaşlar, ee, önce şuraya bakmıştık. Şimdi orada su varsa bu e, duşakabin midir nedir artık, onu açıyoruz. İlkinde olduğu için açıyoruz. Yoksa açmıyoruz. Evet demiştik. Bir kere daha evet. Sonra hayır var. Evet. Ya. Hayır var. Bunu açmıyorum. Sonra evet var. Sonra döndüm. Hayır. Evet. Hayır. Evet. Açamadım. Evet, bir kapı sesi geldi görmüş olduğunuz gibi. Daha sonra buradan çıkıyorum. Ve arkadaşlar şimdi e, burada bir kapı var şifreli. E, bunun şifresi de yerde duran şu e, üç şey e, halter. Bakın arkadaşlar, görmüş olduğunuz gibi bunlar birleştiğinde beş, üç, sıfır, beş şifresini oluşturuyor. Şu üç halter. beş, üç, sıfır, beş şifresini oluşturduğu için hemen oraya beş, beş, üç, sıfır, beş yazıyorum. beş, üç, sıfır, beş ve açılıyor. Buradan küreyi alıyorum. Şimdi öncelikle şu soldaki tuvalete giriyorum. Ve burada bir fotoğraf var. Görmüş olduğunuz gibi. O fotoğrafa bakıyorum. Ve e, polis anahtarı nereye sakladığının fotoğrafını çekmiş. Görmüş olduğunuz gibi. Hemen o, oraya gidip kürekle orayı kazacağız. Orası tam olarak şurası. Burayı kazıyoruz. Ve bir anahtar geliyor. Daha sonra da bu anahtarla bu kapının kilidini açıyoruz. Ve oyun bitiyor. Oyunumuz bu kadardı arkadaşlar. İzlediğiniz için çok teşekkür ederim. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz. Bay bay.